Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bu açılımı gerçekleştirmiş olacağız. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim sizin için. Bakalım hangi enerjiler gelecek? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Güzelce bir bakalım. Fırlıyor hep. Seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi size. Seni aldatmıyorum, aldatmadım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? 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 Gerekli görürsek tekrardan alırız. Şöyle koyalım.
Birinci deste mavi zarf destesi, ikinci deste pembe zarf destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Bu zarfların içerisinde size gelebilecek mesajlar var aklınızdaki kişiden. Mavi zarf, pembe zarf destesi, bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Destesini seçemeyenler videoyu durdurup desteği seçebilirler ya da iki farklı desteği de dinleyebilirsiniz. Almanız gereken mesaj zaten size gelecektir. Ben birinci desteğiyle, mavi zarf destesiyle başlamak istiyorum. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mavi zarf destesini seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Kılıç yedilisi, mahkeme, değnek ası, değnek yedilisi, değnek sekizlisi. Er ya da geç gerçekler ortaya çıkacak diyor. Sen benim sana yalan söylediğimi düşünüyorsun. Arkamdan iş çevirdiğimi düşünüyorsun. Ama er ya da geç her şey açığa çıkacak ve işte o zaman ben seninle konuşmak istemeyeceğim. İşte o zaman ben sana engel olacağım diyor. Ya seni engelleyeceğim diyor, ya işte WhatsApp engeli koyacağım diyor, ya sosyal medya, yani bana ulaşamayacaksın. Ama dilerim ki benim suçsuz olduğumu, senin arkandan iş çevirmediğimi, sana yalanlar söylemediğimi İnşallah kısa zamanda anlarsın. Ve eğer ki bu kişiyi engellediyseniz, aklınızdaki kişiyi WhatsApp'tan, Instagram'dan, aynı zamanda diğer sosyal mecralardan engellediyseniz yanlış yaptığınızı, sizinle konuşması gerektiği meselelerin olduğu, başkalarının sözleriyle hareket ettiğinizi, oturup düşünmediğinizi, eğer ki düşünürseniz bu insanın aslında suçsuz olduğunu anlamlandırabileceğiniz durumları size iletiyor. Çok fazlasıyla geride kalan her şey göründüğü gibi değil. Neden bana inanmıyorsun? Yani burada benim hakkımda iftiralar atılıyor, arkamdan dedikodular yapılıyor ve sen onları dinliyorsun. Ne yazık ki onları dinliyorsun. Halbuki bir gelsen, bir konuşsak, bir engelimi açsan, sana ulaşsam, ben bir aktarabileceklerimi bir aktarsam, kendimi aklamak için anlatacaklarımı bir dinlesen zaten benim haklı olduğumu anlayacaksın diyor aslında bu insan size. Hep çevrendeki insanları dinledin, çevredeki olumsuz, o başını etkileyen insanları dinledin. Ne oldu? İlişkimizde neler oldu? İyi mi geldi? Hayır. Hep söyledim diyor. Başkalarının laflarıyla benim karşıma gelme. Başkalarının laflarıyla beni eleştirme, beni yargılama. Ama sen ne yaptın? Geldin yine yargıladın, mahkemeni kurdun. Senin mahkemende bir güzel yargılandım ve suçlu bulundum diyor.
Her şey gördüğün gibi değil, her şey anlamlandırdığın gibi değil. Sana karşı hala daha tutkularım, arzularım aktif. Sana hala daha içimdeki ateş sönmedi. Ama çevrendeki insanlardan uzaklaşmadıkça, onlardan arınmadıkça ben de seninle konuşamam, konuşamıyorum, zaten engel oluyorlar diyor. Engellemiş olabilirsiniz, engellememişseniz de eğer ki bu kişi sizi engellediyse de sen aklını başına topla diye seni engelledim diyor. Suçlu olduğum için değil diyor aynı zamanda aklınızdaki kişi. Ateş etkili birisi olabilir bu arada. Koç, Aslan, Yay burcuna mensup birisi olabilir aklınızdaki kişi. Aklım karışık, kalbim karışık, duygularımla ilgili gerçekten ve aynı zamanda neyi düşüneceğimi artık bilmiyorum. Çünkü işler zapt edilmez bir boyuta vardı diyor size. Ailemle ve çevremle ilgili sorunlarım var. Bunları sana apaçık aktaramadım. Her şeyi sana söyleyemedim. Çünkü aile içerisinde yaşanan aile içerisinde kalır. Ne kadar muhafazakar bir aile yapısına sahip olduğumuzu bilmiyorsun. Ve ailede bir problem olduğunda, bir sorun olduğunda aile fertleri arasında dışarısına çıkmaz. Bu yüzden de senden evet bazı şeyler gizlemiş olabilirim ama her şey göründüğü gibi değil diyor. Seni unutamadım, unutamıyorum. Hala da aklımdasın, hala da seni düşünüyorum. Ve biz seninle gerçek bir ayrılık yaşamıyoruz. Biz seninle tekrardan bir araya geleceğiz diyor. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Biz bu hale nasıl geldik? Nasıl başkalarına inandın? Nasıl başkalarına güvendin? Bunlar çok fazlasıyla kafamı kurcalıyor. Ve seni çok merak ediyorum. Aslında aramak, sormak, yazmak çok fazlasıyla istiyorum. Çünkü seni çok merak ediyorum. Devam edelim. Verdiğim acılara dayanıyorsan beni sevdiğin içindir. Bekletmenin korkunç zehri öldürmüyorsa yine beni sevdiğin içindir diyor. Beni seviyorsun, kabul et. Beni seviyorsun ama bu acılar gerçek değil. Yani ben seni yalanlarımla uyutmadım diyor. Sadece bazı şeyleri gizledim, sakladım. Saklanması gereken gerçeklikleri. Gerçeklikten, gerçek hayattan kopuyorum. Ve bu yüzden bir şey aktaramıyorum. Şu an burada değil sanki. Ne bedeni ne ruhu. Yani tam anlamıyla Yaşıyor ama yaşamıyor gibi de böyle çok garip bir hayat içerisinde hayat akışından da bahsediyor aslında, yaşadığı konulardan. Her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Zaman geçmiyor. Bu kişinin aklından çıkmıyorsunuz, aklından çıkmıyorsun. Burada da bakın her gün, her gece seni düşünüyorum. Burada da her gece seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu diyor. Seni unutmadım. Nasıl unutabilirim? Bunu da nereden çıkarıyorsun der gibi söylüyor aslında. Sana olan duygularımla hesaplaşıyorum. Çünkü sana güvendim, inandım. Bana inanırsın, koşulsuz derecede bana inanırsın sandım diyor. İnan seni çok seviyorum ama elimden bir şey gelmiyor. Seni karşıma alamıyorum da diyor. Sizinle savaşamadığını, mücadele edemediğini ve gücünün yetmediğini söylüyor aslında size bu kişi, aklınızdaki kişi. Kök çakra, daha yüksek, daha hızlı ve dinlenme. Partneriniz 3 adım ileri 1 adım geri giden tavırları kafanızı çok karıştırmakta. Bu şekilde davrandığı için kendisi de aslında çok üzgün. Yani böyle bir gelmiş, bir gitmiş, bir böyle istekli gibi davranmış olabilir, isteksiz gibi yaklaşmış olabilir. Siz bunu arkadaşlarınıza aktarmış olabilirsiniz ve sizin de epeyce kafanız karışmış olabilir. Sıkıştığı an ortadan yok oluyor diyor. Çünkü aktaramadığı bir şeyler var. Sizin için duyguları gayet güçlü fakat şu an bir takım engelleri var. Ona biraz zaman tanıyın. Hayatının merkezinizdesiniz diyor sizin için. Kök çakra mesajı geldi bu kişiyle ilgili. Kendimi yüksek bir beklenti baskısına maruz bırakıyorum. Parlamak istiyorum, kıskanılmak istiyorum, çok başarı, çok tanınma istiyorum ama arkasındaki gerçeği görmek istemiyorum. Çünkü o zaman aslında sevilmediğimi fark ederim. Ya aslında bu kişi kendisini sevdirmek için, takdir görmek için kendinden vazgeçtiği, kendisi gibi davranmadığı, insanların beğenisini toplamaya çalıştığı, aynı zamanda aranızdaki ilişkide de sürekli sizin beğeninizi toplamak için, sürekli onu takdir etmeniz için elinden geleni yapmış. Sevilmek için yaptım. Ama asıl sen beni gerçekliğimi gördüğün zaman, yani bir şeyleri sakladığımda, kabuğuma çekildiğimde, işte o zaman senin beni sevmediğini fark ediyorum ve bu çok üzücü diyor. Şimdi dinlenmem, düşüncelerimi sıralamam gerekiyor. Sadece günlük yaşamın tüm stresinden kurtulmak istiyorum. Bu yüzden senden çekildim. Çünkü rahatsız oldum. Sadece senden değil, etrafımdaki herkesten. Lütfen bana neler olduğunu sorma. Yalnız kalmak istiyorum. Yaşadıklarını da hazmedemediğini de söyle. Aslında merak ediyor ama inan diyor gerçekten seviyorum ama şu an elimden bir şey gelmiyor. Senin için, bizim için bir şey yapamam. Birazcık aklımı toplamam lazım. Çevremdeki insanlardan uzaklaşmam lazım. Çünkü bu bana daha iyi gelecek diyor açıkçası aklınızdaki kişi. Peki mavi zarfın içerisinden size ne gelecek bakalım.
Yalnızlığı demledim hep kalbimin en derinlerinde. Ben sevmeyi de sevilmeyi de bilmiyorum. Söylesene bir insanı hayatıma nasıl dahil ederim? Öğret bana çünkü elimden kimse tutmazsa öğrenemem. Yardım et diyor size bu kişi. Ya aslında yalnızlığı da demlemiş kalbimin en derinlerinde. Sevmeyi de sevilmeyi de bilmiyorum diyor. Ve bir ilişki yaşamayı yönetemiyor belki de. Bu en açık itirafı oldu size aklınızdaki kişinin birinci desteği seçenler. Tekrar ve tekrar en yüce iyiliğiniz olsun diliyorum. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Bakalım hangi enerjiler gelecek ikinci desteğe. Merhaba ikinci desteği seçenler, pembe zarf destemizi seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyormuş? Kupa Prensi, Değnek Üçlüsü, Tılsım Dokuzlusu, Yıldız Kartı ve Ermiş Kartı. Birbirinize çok uzak kaldığınızı, aranızdaki mesafeden ziyade aslında bu mesafeyi aşmak, size ulaşmak isteyebileceğini ifade ediyor ama ulaşılmaz birisi olarak görüyor. Yaş farkı olabilir aranızda ve yaş farkıyla ilgili geleceğe dair planlar yaparken açıkçası yanınızda olamayacağı dönemlerden bahsediyor. Yani diyelim ki aranızda bir 10-15 yaş farkı var ya da herhangi bir yaş farkı var. 3-5'ten bahsetmiyorum. 5 ve üzeri yaş farkı olabilecek insanlar için bu yorumu yapabilirim. Bu söylemi söyleye olabilir aynı zamanda. Yanında olamayacağım zamanlar olabilir. Yani hastalanabilirim, rahatsızlanabilirim. Evet, sen şifalandırırsın beni, sen bakarsın. Merhametlisin çünkü anaç bir ruhun var. Beni besleyebilirsin. Ama Sizin hayatınızdan uzaklaşmanın size en büyük ödül olabileceğini düşündüğü için geri çekildiğini, sessiz kaldığını, sizi beğenmemezlik yapmadığını, yani gerçekten mükemmel bir kadınsın ya da mükemmel bir adamsın diyor. Ama diyor ki ben seni hak edecek hiçbir şey yapmadım. Yani evet sana duygularım var, seni beğeniyorum ama geleceğime seni taşıyamıyorum. Bir şey bana engel oluyor. Gelecek planlarıma, hayatıma dahil edemiyorum seni. Senin de hayallerin var. Senin de istediğin, yapmak istediğin, gerçekleştirmek istediğin dileklerin var. Çok bakımlısın, çok alımlısın, çok zekisin. Bir ortama girdiğinde çok güzel dikkat çekebiliyorsun. Seni beğeniyorum. Dış görünüşsel olarak bir problemim yok seninle diyor. Belki de siz kendi dış probleminizi çok dert ettiniz bu insanla ilgili. Çünkü sürekli sizin dış görünüşünüzü beğendiğini fakat kendi hayatını almaması gerektiğini söylüyor burada. Doğru bir karar olabileceğini düşündüğünü ifade ediyor. Sosyal medya üzerinden stalkluyormuş sizi, izliyormuş ya da arada böyle paylaşımlarınıza yorum yapmak gibi ya da böyle storylerinize mesaj atmak gibi delice fikirler geliyor aklıma ama ben yapmak istemiyorum da diyor burada size. Kısmetin de çok yüksek bir insansın biliyorum. Sen de bana ulaşmak istedin ama ben sana cevap veremezdim diyor. Kendi hayatımda oturtamadığım şeyler var. Özellikle bu insanın sağlığıyla ilgili konular olabilir. Ama çok büyük problemler gibi değil, onu da söyleyeyim. Kendi içine yönelmek istiyor. İnzivaya çekilmek istiyor. Ya siz daha belki böyle sahne insanısınız. Bu kişi perde arkası gibi. Ya da siz kamera önündesiniz ama bu kişi kamera arkasındaki gibi. Yani karakter olarak da hayatlarınızı birleştirebileceğiniz iki insan olarak çok görememiş sizi. Bunlardan bahsediyor. Sessiz kalmalıyım. Sessizliğimi korumalıyım. Yalnız kalmalıyım da diyor. Yalnızlığın ona iyi gelebileceğine inanıyor. Sizin hayatınızda sizi yavaşlatabilirmiş çünkü. Ve çok parladığınızı, çok fazlasıyla kendinize iyi baktığınızı, sizi de kötü görmediğini, yani hayatından çıktım gittim ama ya da uzak kaldım senden ama gerçekten kendini çok iyi toparladın ya da gerçekten hani yıkılmadın. Güçlü bir kadın olarak, güçlü bir erkek olarak da aynı zamanda size güçlü olduğunuzu iletiyor söylemsel olarak aklınızdaki kişi.
Ve ulaşılmaz birisi olduğunu, sizden hala da etkilendiğini. İkinci destede şöyle bir şey daha aldım. Tanıyorsanız aklınızdaki kişi, yani sizi biliyorsa sizi platoniklikle çalıştırıyor olabilir. Yani sessiz kalıp ya bu kişi beni sevdi mi, sevmedi mi, bir geldi bir konuştu sonra yok oldu. Hani bir belirsiz ilişki yaşadığınız birisi bile de olabilir yoğun olarak. Aynı zamanda Kova ve Başak Burcu olabilir. Hani böyle yaklaştım ama sonrasında baktım ki olacak gibi değil. Ben de geri çekildim. Ama seni beğeniyorum. Sana karşı duygularım var. Ama ilerletemiyorum sadece. Çünkü yalnızlığı, yani hayatına birini alamayacakmış gibi de. Bir de siz daha hızlı bir yaşantı yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi daha sessiz, daha sakin yaşantılar elde ediyor olabilir. Farklılıklar var diyor aslında. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Onun dar rüyalarına bile giriyor olabilirsiniz. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Seni kaybetmekten korkuyorum, ürküyorum. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyor ama ermiş kartıyla geliyor. Yani burada birazcık daha pişmesi lazım. Bu insanın çözemediği kendi kişisel problemleri var. Ve bu problemlerden dolayı yaklaşamadığını, sizinle ilgili bir mücadele veremediğini söyleyebilirim. Ama sizinle ilgili savaşmak istediğini de dile getiriyor. Çünkü sizi kaybetmekten korkuyor. Çünkü o kadar güzelsin, o kadar alımlısın ki kısmetlerin artabilir, bir başkasıyla olabilirsin. Hani sanki birazcık şey gibi, kaplumbağa ağzında ama elimle çabuk çabuk tutmam lazım gibi bir söyleşisi var. Ve şey de alıyorum yani nükte de yapıyor zaman zaman. Yani kendini yeriyor da. Hani kaplumbağa ağzındayım ama elimi çabuk tutmam lazım gibi. Yani böyle dilinde böyle iğneleme var birazcık sanki bu insanın. Kendisini yargılamak gibi. Ama sizi çok istiyor hayatında. En azından deneriz gibi bir söylemi var. Ama şu an için kendine güvenmiyor. İnsan sevdiği eve veda edemez. Sen benim evimsin, yuvamsın, huzurumsun. Seni yüreğimde öldüreceğim artık sevmeyerek <laughs> diyor. Acı çekiyor. Yani acı çekmenin onu olgunlaştırabileceği konular var. Hem diyor ki insan sevdiği eve veda edemez. Sonra da diyor ki yüreğimde öldüreceğim seni sevmeyerek. Ama bunu yapamayacağının Farkında. Tamam, yaşamak pek iç açıcı değil ama sen varsın. Tutunabilecek bir dal olarak görüyor. Onun idolü gibisiniz de aynı zamanda. Ya burada şöyle bir durum bile söz konusu olmuş olabilir. Sizden istediği reaksiyonu alamayıp küçük bir çocuk gibi kendisini geri çekmiş olabilir. Ve kendince hem kendisini hem de sizi cezalandırmak için bu cümleyi kuruyor size. Aşk tahminle ve planla gelmiyor. Biz birbirimizin hiçbir şeyi olmayacaktık ama birden her şeyi olduk. Her şey planladığımız gibi gitmiyor diyor. Ve gidemiyorum da, kopamıyorum da, sürekli senin izinden gitmek istiyorum. Beni aydınlat istiyorum. Senden çünkü çok şey öğrendim diyor size. Yanlış düşünebilirim, yanlış anlayabilirim ama yanlış hissedemem. Ne hissettiğimi, ne düşündüğümü biliyorum. Ne yaptığımı da biliyorum şu anda. Aklım, başım, kalbim, her şeyim yerinde. Senden de gidemiyorum, kopamıyorum diyor bu kişi. Yani aslında bir öyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor ama işin özetinde sizden delicesine etkilendiği, sizden kopamadığı, sizi hala da takip ettiği, günün birinde bir araya geleceğiz de diyor. Yani bir ilişki yaşayacağız, buna inanıyorum da diyor size. Hani sanki beni bekle der gibi ama bekle diyemiyormuş gibi bir enerjisi var. Bu arada beklemenize gerek yok. Bir insanı beklemek doğru değil. Bana kalırsa doğru değil. Çünkü hayata bir kez geliyoruz ve hayat şu an, yani şu andan ibaret. Bir dakika sonrası, 5 gün, 10 gün, 5 yıl sonrasını biz bilemeyiz. Ne yaşayacağız, ne yapacağız ama şu an verimli kılarsak kendimiz için ve böyle endişe duymazsak, birinden bir şeyler beklenti içerisine girmezsek hayatımızı aslında o zaman yaşayabiliriz. Ama biz tedirgin olup aman gelecek mi, yazacak mı, barışacak mıyız, evlenecek mi, evlenebilecek miyim, iş bulabilecek miyim gibi gibi. Yani gelecek kaygısından şu anda çok kaçırdığımız için aslında biz yaşamıyoruz. O yüzden şu ana odaklanmanız lazım ve hayat bu kadar kısayken birini beklemek bana çok manasız geliyor. Hayatın tadını çıkarın. Hani beklemeyin. Gelecek olan zaten gelecektir. Yaşayacağınız olanı zaten yaşayacaksınız. Kendinizi hayatınıza zindan etmek gibi kendinizi de kapatmamanız gerekiyor bence. Bu benim düşüncem. Sizin düşünceniz çok daha farklı olabilir. Herkes kendi tercihleri doğrultusunda zaten hayatını yaşıyor. Bunu da bu şekilde dile getirmek istedim. Karşılanmayan beklentiler.
Ben hayallerindeki prens ya da beyaz atlı şövalyen değilim. Hayallerini, isteklerini ve düşüncelerini yerine getirmek istemiyorum. Ve bu yüzden kaçıp kalın duvarların arkasına saklanıyorum. Sana bunu daha başka nasıl anlatabilirim? Dedi size. Gerçekten de bir dış görünüşü olarak da kendini size göre daha yaşlı gören birisi. Her son senin için harika yeni fırsatlarla yeni bir başlangıçtır. Neden kullanmıyorsun? Neden bana zamanını ve gücünü harcıyorsun? Bunu istemiyorum. Tabii ki de istemiyorum diyor ama istiyor aslında. Bu kişi birazcık istemem yan cebime koyucu bir insan. Harikasın ama yeterli değil dedi ve ayrılık kartı geldi burada da zaten. Acı çektiği enerjiler var. Ben buraya bir tane daha mesaj almak istiyorum. Aklınızdaki kişiden. Bir saniye. Destemi alalım. İlk kez pembe gözlüklerle her şeyi görmüyorsun. Önceki yaşamımızda bile benim içimde sadece en iyisini gördün. Olumsuz yönleri görmezden geliyorsun. Halbuki benim gölge taraflarım var. Artık hayal dünyasından çık, benimle gerçek, benimle yüzleş diyor. Gerçek beni tanı diyor size. Söyledikleri ve yaptıkları aynı bir insan değil bu arada. Söylemleri farklı, icra ettikleri şeyler farklı, bambaşka farklı bir kişiden bahsediyor gibi geldik. İkinci deste için. Peki pembe zarftan ne çıkacak? Buna bakalım. Sadece sarılmak, kokunu içime çekmek istiyorum. Huzur limanım dedi size. Zaten sen benim evimsin de demişti. Huzurum demişti. İnsan sevdiği eve veda edemez demişti. Huzur limanım diyor size. Diyor ama icraat maalesef harekete geçeceğinden bahsetmiyor. Uzakta kalmasının ikiniz için iyi olduğunu. Şey var böyle, bir zaman geleceğim işte, bir zaman kavuşacağız işte ya da bir zaman sevgili oluruz kafasına ya da barışırız kafasına, yani ilişki durumunuza göre alın. Ama kaybetme korkusunu da taşıdığını da dile getirdi. Çünkü hareket etmediği için kaybetme korkusu taşıdığının da farkında ama çok da harekete geçebilecek enerjileri almadım ben İkinci deste için. Yani gelen mesajlar daha çok bu doğrultudaydı. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.